Arkadaşlar, bugün Roblox nasıl yüklenir onu öğreteceğim size arkadaşlar. Buradan ben yani dosyalara girip yani kendim nasıl indirirler diyoruz. Dur, şuraları bir silek. Şunları bir silelim. Galiba ben silmişim ama ben size gösteririm arkadaşlar. Yok, ben çöp kutusuna bir bakalım arkadaşlar. Çöp kutusuna atmışımdır da neyse. Göstereyim arkadaşlar ben size hemen şuradan her şeyimizi bir silelim. Video paylaştım arkadaşlar. Gidip izlerseniz sevinirim. Buradan Google'a giriyorsunuz arkadaşlar. Şimdi buraya Roblox APK APK gagık. Bir dakika. Dur arkadaşlar, bir dakika. Bir dakika arkadaşlar, o siteyi araştırayım bir dakika. Neyse arkadaşlar, şimdi Google'a gireceğiz. Google'dan ben size gösteririm. Aptoide'den yükleyebilirsiniz arkadaşlar. Ya Aptoide'den yükleyebilirsiniz. Roblox APK Aptoide yazın. Sizi böyle en son sürümünü yolluyor arkadaşlar. Video bu kadar da abone olup like atmayı unutmayın. Herkese bay bay. Görüşürüz. Abone olup like atmayı unutmayın.